Ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde. Ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde. O gün ki gördüm seni yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni yaktın, ah yaktın beni. Söyle naz mı bu kaş çatış, benden uzaklara kaçış. Söyle naz mı bu kaş çatış, benden uzaklara kaçış. Sensiz hayatım olur kış, canımın ta içisin sen. Nasıl severim bir bilsen, canımın ta içisin sen. Nasıl severim bir bilsen. Dargınlığı sen çıkardın, dilimden hiç düşmez adın. Dargınlığı sen çıkardın, dilimden hiç düşmez adın. Beni üzmek mi maksadın? Canımın ta içisin sen. Nasıl severim bir bilsen, canımın ta içisin sen. Nasıl severim bir bilsen.
Teşekkür ederim.
Soyadı bir insana bu kadar yakışır mı? Melihat Gülses, hakikaten gül gibi sesinizle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
İlk defa bir canlı yayında gerçekten bir şarkı söylenirken ağladım. Yani çünkü benim en sevdiğim şarkı Fikrimin İnce Gülü. En sevdiğim yani bütün yerli yabancı hiç fark etmez. O kadar da güzel söylediniz ki.
Teşekkür ederim.
Ben zaten Melihat Hanım stüdyoya geldiğinde repertuar ilk sırada gördüğümde hem çok sevindim hem çok üzüldüm. Çünkü ay ben bu şarkıyı her dinlediğimde ağlıyorum Melihat Hanım dedim. Ama zarafeti de lütfen paylaşmama izin verirseniz. Bana mendilini verdi Melihat Hanım. Notalar var üzerinde. <laughs> Yani bir mesleğe duyulan aşk insanın içine işleyince ayrıntılarda bile o karşımıza çıkıyor.
Teşekkür ederim. Aa, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür.